Ya bu ne oğlum? Yaylalar, yaylalar.
Gelir açmaya zaman. Ona gider yolum bizim gibi, akar yaşım sicim gibi.
Aleykümselam.
Lan gerizekalılar.
Şimdi bir not geldi. Petkimin götün...
Kendini Türkiye'nin en iyi komedyeni olarak görüyor musun?
Evet.
Adam çizgi romana dönmüş efektten ya. Şu kadar efekt basmayın.
Buna inanıyorum.
Also true.
Vallahi evet.
Tolga efekt vallahi ya. Güzel edit olmuş ama.
Yaptığım 25 günlük askerlik sırasında akşamları kitap okumak için bayağı bir vaktim oldu ve bu sırada 6 kitap bitirdim. İlki Emil Zola'nın Büyük Şirketler
O da kitap okuyor. Yarra bak sanki bizi etkileyecek. Amcık ya. Ya askere de bir insan niye kitap okur? Gaydir.
Çağrı hoş geldin. Oha ne yapmış lan? Füze yapmış. Oo, güzel yapmış ha.
Şaşkın sana ne dedim, sen ne yaptın?
Ali'cim hoş geldin. Tükürür bak. Oo. Hak etti ama. Anne!
Porque o bagulho tá sério, se liga no que eu vou falar.
Oo.
Pega lá, pega lá.
Ne oluyor lan? Oha.
I'll do it myself.
Gökhan bıraktı. Alex de Souza. Alex yerde.
Oha çok.
Sokaklar, caddeler, kurşunlar, maddeler.
Oy.
Sabır sonunda bunlar inan bana hep müsvaddeler. Çıkmayacaktım karşına, daha hayırlı saatte gel. Kariyerini deler geçer kurşun gibi kahpeler. Daha mı güçlüler?
Abo ne yapıyor?
Okay. Lads, we're oh fuck.
Ay bunu gördüm ya, yazık 100 bin dolar kaybetmiş.
Was that my seed phrase? The fuck?
Ay ödüm koptu lan. Vallahi çarptı sandım.
Ben kendi işimde gücümde bir insanım. Kendi paramı kazanan bir insanım. Hiçbir şekilde illegalite yok. Anladın? Şu an yani yaklaşık 3 senedir hayatımda hiçbir şekilde illegalite yok. Ben
Oğlum ne oluyor? Oha. Nasıl düşmüyor? Ya Kerem, ah Kerem Aktürk. Aleykümselam canım, hoş geldin.
Tam şöyle yapacaktım var ya. Ne yapıyorum baba ya? Gözünü seveyim. Bari siz yapmayın ya.
Organic ketchup.
Gelmezsen gelme. Beni sevmezsen sevme.
Kerem niye burada saklanıyor? Bak bunu da gördüm. Hatta millet dalga geçmiş, Kerem seni görmeyeceğim falan mı sandın diye. <laughs> Harbi cidden niye saklanıyor? Saklanıyor mu yoksa öyle mi duruyor? Topu bırakınca almak için. <laughs> Ya. Ah ya, vallahi gerçekten.
Olamıyorum ya, hayallerime mani. Seni bir gün görse güneş utanıp da sönerdi.
Yozgat yarra, Yozgat yarra.
Teşekkür ederim yengem. Kim yaptı bunu yenge? Ben yaptım. Eline koluna sağlık yengem benim.
Oha.
İrfan abi nerede? Burada mı? Bir dal sigaram var mı yengem? Sağ ol yengem benim.
Ay ne kadar güzeller.
La oğlum sizin bir tane icraatınızı söyleyin lan. Ya bir tane söylenmez mi ya? Oğlum sizin icraatınız ne lan? Bir tane bir şey söyleseniz hala.
Era 7 kapon, parçada ritim yok. Arkasında kesin biri var. Kekem senin bir sik bildiğin yok. Kariyerinden büyük hitim var. Bozuk tipim, pahalı outfitim. Gelir ayağıma ne istersen. Bir kadın seni milyoner yapabilir. Kekem eğer bir milyar dersen.
Ne oluyor lan? Ya sonra millet otistik deyince de kızıyor millete bana niye otistik diyorsunuz diye. Ahmet hoş geldin.
Güzel yani diğerlerinden daha iyi denediğim. Bayağı beğendim yani bu fiyata özellikle.
Yandakine ne oluyor?
Yan taraftaki çocuk yarıldı gülmekten.
Evet, nasıl? Sıcak sıcak.
Aynen öyle.
Dışı çıtır çıtır, içi sulu sulu.
Yan taraftaki çocuk epilepsi krizi geçiriyor.
Evet.
Afiyet olsun o zaman sana.
Teşekkürler.
Her zaman bekleriz diyoruz.
Gelirim tekrar.
Burak'cığım hoş geldin.
Yağsız ve %2'den az şekerli ne var?
Peçete. Yerli mi kapak sesi?
Çek, bebeksi tenini çek.
Oo, Galatasaray bir oyuncu grubuyla akşam yemek yeme şansın var. Yemeği yeme şansın var ne? Hangi masayı tercih edersin? Ay gerçekten 4 bu arada. 4 4 ya 4 4. Ben 4 diyorum. Gerçekten. Barış Alper Yılmaz'a beyaz çoraplarını sorardım. Çıkardım restorandan. Ay ne olur çıkma. Ne olur çıkma sen.
Dostum düşmanım görsün çek.
Oha. Oha.
Yine yangınlar yine ben.
Mercedes'ten yaptım tüm sarışınlara. Etki on the track. Era 7 kapon, parçada ritim yok. Arkasında kesin biri var. Kekem senin bir sik bildiğin yok. Kariyerinden büyük hitim var. Bozuk tipim, pahalı outfitim. Gelir ayağıma ne istersen. Bir kadın seni milyoner yapabilir kekem eğer bir milyar dersen.
Ne oluyor ya? Niye durmuyor? Ay. <laughs>
Roblox yola çıktı geliyor.
Roblox'umuzu geri verin artık ya. Roblox açılsın. İlk işim kardeşimle Roblox yayını. Oğlum içeride ne dönüyor ya?
Acıyor bak huzur ama artık yeter. Çıkamadık mahalleden, ödüyoruz bedel. Bu aralar ellerimiz sabır taşı çeker.
Aa! Tövbe tövbe. Vallahi ya iyi para kaldırmışlar da. Manyak mı bu? Niye wasabi doldurmuş içine? Abo. Iy. Vallahi. Şeytan. <laughs> Hiç aklıma gelmedi ya. Oo. Au. Evet güzel olmuş ha. Mankenler.
Yaşarken ben içimde bir ceset yarattım. Çabalarım boş, gezenin hep gözüne baktı.
Ya bu ne oğlum, tövbe estağfurullah ya.
Dinle diye yapılmadı nice böyle şarkı. Umrumda olurdum belki yanımda kalsaydın. Hayatım
Mutlu ol sevgilim.
Karşınızda John Cena.
Özlemişiz ama ya.
Evet ya,
buralarda görmeyi.
John Cena. Tın tırın tın.
Buralarda olmayı.
Tın tırın tın.
Aynen.
Ben Rey Mysterio'cuyum. 619 Rey Mysterio. Ya Madara olduk. Allah aşkına bir Rey Mysterio edite koysanız da bir kere ya Rey Mysterio. 619 falan. Çok özledim ya. Allah. Aa! Rey Mysterio değil miydik sonunda? Aa. Mekan cennet olsun.
Zamanında düştüm ben de. Delice sevsin sevenler. Çocuklar gibi küstüm ben de. Üşüyorum gülüm üstüm nerede? Sırtım alnım yüzüm terdi. Kendi kendime dedim aklım nerede?
Ay.
Kalabalık gibi yalnız burada herkes. Zemin kattaki evlere perde gerekmez. Harbiden sevse terk etmez. Yalnızlık bazen melodi bazen tek ses.
Adam üflemiyor bile.
Turkuaz dolunay yakamaz körfez. Anlamayı bilmiyorsa baksa görmez.
Ay.
Bir de bayağıdır görüşmedik, iyi misin? Kapı ne zaman çalsa diyorum sen misin?